Erdem. Bu ne bu?
Bak bayrak Efe.
Erdem.
Aa,
Koyunu
Bu
Bak Selim.
gördüm.
delikten ne var burada?
Koyunu gördüm.
dikdörtgen şurada, gördün mü?
Gördün mü?
Açalım mı?
Açalım.
Neler varmış bu kitapta?
Açalım. Aa, bu ne?
Aa, bir sürü çocuk varmış.
Bak.
Bu bir tavşan.
Hatırladın mı? Araba.
Ayı mı bu? Ne bu?
Tavşan.
Düt düt.
Tavşan ne yiyor?
Tavşan yiyor.
Ayı bak.
Ne yiyor? Göster.
Ay gıdıklıyor bak bak.
Ne bu?
Kedi.
Bak ne görünüyor burada?
Havuç mu marul mu?
Bak kedi.
Marul.
Açmamı ister misin?
Evet, çak bakalım.
Serdi bak burası.
Harikasın, güzel. Açalım mı?
Evet bak Efe çamura sermiş bir
Wow!
O zaman sen aç.
Neymiş bu?
sürü, gördün mü Efe?
Sayfayı çevir.
Neymiş bu Sayın?
Aman tanrım.
Kedilere bak, kaç tane kedi var? Bir,
At.
Bu kuyruk kimin kuyruğu?
iki, üç, dört, beş.
Evet. At nasıl ses
Kaç tane kedi
Koruyor.
çıkarırdı?
Kimin kuyruğu bu?
var say bakalım. Bir, iki,
Koru.
Evet.
üç, dört, beş.
Bu sepetin içinde ne var acaba? Ne var?
Bak yumuşak kedi, elle bak Efe.
Nasıl ses çıkarırdı at?
Söyle. Ne var?
Ali Baba'nın çiftliğindeki at nasıl ses
Elle Efe kutusuna elle.
Sepete.
çıkarırdı?
Evet, bakalım mı?
Kırdı.
<laughs>
Bakalım.
Merak ediyor musun?
Merak ediyor.
Değişelim mi sayfayı?
Merak ediyorsun.
Kim var?
O zaman açalım.
Bu kim?
Ah!
Efe bu değil mi Efe?
Neymiş bu?
Neymiş bu?
Efe var gülüyor.
Üzüm.
Neymiş?
Ku,
Hı hı.
Bak sen
kuru.
Tamam, bu kuyruk kimin
bundan yemiştin. Neydi bu?
Kedi.
kuyruğu? Erdem.
Gidi alıyor.
Ne bu Selim?
Evet, kedinin kuyruğu.
Evet, muz.
Evet orada bir sürü kedi var.
Harikasın.
Ay orada bir sürü kitap var.
Tamam. Çevirelim sayfayı. Evet.
Sen muz yemiştin değil mi?
Çevirelim.
Bu ne bu?
Hadi kitabı aç da kitaba bakalım.
Bu ne bu?
Bu ne?
Konuşmayalım, sonra konuşuruz.
Nasıl bakıyor?
Ne bu Selim?
Mama.
Bak.
Ne?
Nasıl bakıyor?
Evet annem orada ne var?
Sence ne bu?
Bisiklete binmiş böyle böyle sürüyormuş bisikleti değil mi oğlum?
Evet, ürü.
Erdem. Erdem. Erdem, sence ne bu?
Bak bak çimenlerin arasına saklanmış. Gördün mü Galası?
Kedi mi? Hayır.
Oo.
Hayır.
Köpek mi?
Ördek. Nasıl ses çıkarırdı bu?
Aa, bakalım mı o zaman?
Evet, vak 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 vak.
Ah!
Al bak bak.
Ah!
Bak, neymiş bu?
Baykuşmuş.
Parkur.
Binmiş de.
Aa, hatırladın mı bunu?
Kaç tane baykuş var?
Uçak.
Sanırım.
Uçak.
Sayalım.
Evet, uçak.
Bir, iki,
Bak bakalım neler varmış başka.
Evet, iki tane. Çak bakalım, süpersin.
Evet, kamyon.
Kamyon.
Güzel.